Terapist olarak çift ve evlilik danışmanlığı seanslarımda aktif olarak kullandığım bir metaforla geldim bugün. İlişkinde partnerinle iletişim konusunda yaşadığın problemlerin onun seni anlamadığı ya da kötü niyetli olduğu ile ilgili bir varsayımda bulunursun. Pratikte iyi niyet içinde ve küçük hatalar, dikkatsizlikler sonunda da iletişim sorunları yaşanır. Bu durum iletişimde büyük hata aramak yerine çok dikkatli olmakla aşılabilir. Nasıl mı? Hadi gelin birlikte bakalım. Bir tarafın kendisine göre altı rakamını yazıp bunu aynı şekilde karşısındakine sorduğunda alacağı cevap dokuzdur. Yani bir taraf için altı olan diğer taraf için dokuzdur. Eğer bu pozisyon hatasına dikkat edilmezse altı ile dokuz arasındaki tartışma hiç bitmeyecektir. Hadi şöyle bir düşün. İlişkinde son zamanlarda yaşadığın bir probleme odaklan. Ve bu problemde senin bakış açın ve partnerinin bakış açısı nedir görmeye ve anlamaya çalış.